İlk yarının altın 11'ini sana hazırla desek.
Hı.
Sen seversin 11 işlerini. Hem de anlatırsın böyle tek tek mevki mevki.
Evet.
Nasıl bir altın 11 kurarsın?
Kaleye Livakovic'i koyarım.
Tamam.
İyi bir ilk yarı geçirdi. Stopere Sanchez'i koyarım. Yarım yamalak oynasa da yanına Paulista'yı koyarım. Sol beki tabii ki Masuaku'yu koymam. Yani sol bekte sağ bekte genel anlamda aslında Galatasaray'da da Fenerbahçe'de de Beşiktaş'ta da net bir problem var. Onu ifade etmek isterim. Sol beke Başakşehir'den Lima'yı koyarım.
Tamam.
Lucas Lima'yı koyarım.
Sağ bek.
Yani sağ beke Kaan Ayhan'ı koyarım mevcutun içerisinde.
Peki. Geldik öne.
Orta sahaya Amrabat'la Torreira'yı koyarım.
Top geçer, adam geçmez.
Sağ öne Yunus'u atarım. Sağ öne Yunus'u atarım. Yani sol öne hakikaten baktığın zaman
Son çıkışıyla Oğuz biner mi trene?
yok, çok az oynadı. Ön tarafa El Nesri ile Osimhen'i atarım.
Of, kadroya bak ya.
Sol öne de Kostic'i atarım. 4-4-2 oynarım.
Ne acayip takım oldu ha, değil mi? 4-4-2. Peki.